Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Burnley'nin son maçlardaki istikrarlı performansı, bu maçı alabilecek potansiyelde olduğunu gösteriyor. Coventry ise daha saldırgan bir oyun yapısıyla dikkat çekiyor, fakat savunmada aksayan yönleri bulunuyor. Maçın temposunun yüksek olması muhtemel gözüküyor. Bununla birlikte, Coventry'nin hücumdaki etkili oyunu karşısında, Burnley'nin solid defans yapısının bu maçta belirleyici olacağını düşünüyorum. Ayrıca yüksek tempo ve Coventry'nin saldırgan hücumları göz önüne alındığında, gol sayısının da normale göre biraz daha fazla olabileceği düşünülebilir. Tahmin M S bir oran bir nokta seksen dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.